Anam çok tatlıymış.
Kişi kişi.
Çınar. <laughs> Oğlum kuru, kuru yaprak mı veriyorsun ona?
Nerede?
Anneciğim. Çınar. Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Bak.
Merhaba de ona.
Merhaba.
Elimi ısırır mı? Bir şey yapmaz.
Bir şey yapmaz oğlum, bir şey yapmaz o.
Ve ve ve.
Dur şuna bak, elini ısırsa görür.
Isırmaz anneciğim, ısırmaz. Köpek değil ki o.
He, şunu ısırırken küçük var ya elinde.
Isırmaz. Çınar sevebilirsin istersen, dokunabilirsin. Yok yok. Dokunabilirsin bak. <laughs>
Arkadaşlar boynuzuna dokun.
Ha. Uzat uzat, o yiyecek. Tut öyle. Tut öyle. <laughs> Yedi mi?
Verdim nasıl verdim?
Yedi mi?
Evet.
Arkadaşlar hıyarını buldum.
Ver.
Nasıl da? Al hıyar.
Bırakma.
Ne moşmuş yaptın mı?
Hadi. Kapat. Hadi.
Ağzında var daha şimdi Yusuf.
Arkadaşlar köy hıyarı.
Dede. Öyle yaptı. Bak bu yaptı. Bak böyle yaptı.
Al.
Öyle yaptı bak. Yaptı.
Alamıyor ki.
Çünkü yukarıda tutuyorsun, alamıyor. Düz tut, düz tutup versen alacak.
Ana korkuyor.
Korkmana gerek yok oğlum.
Uy, uy, uy.
Uzat.
Ne yapıyor?
Yemeye çalışıyor. Oğlum oynatma, tam dibinden tut. Dibinden tut ki oynamasın.
Oo!
Sapından tutuyorsun, oynuyor.
Al baba.
Baba mı?
Evet.
Arkadaşlar çok acıkmış bu.
Aa, koydu mu?
Koyun mu?
Kuyruğu da var tabii ki.
Evet.
Hadi lan.
Gel baba gel. Guni, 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 guni.
Yusuf çekme. Oğlum sağlam tutsan anneciğim.
Guni.
Sıkı tut, sıkı tut.
Oha!
Isırabilsin, ısırmaya çalışıyor.
Çınar al sen de ver.
Aha,
Yaklaş Çınar, yaklaş. <laughs> Hadi hadi gidelim. Hadi gidelim hadi.
Ay ben bırakmam bunu.
Bak aldı. Sizden hayır görmedi.
Bunu vereceğim.
Zavallı hayvan kendisi aldı.
Ama o da sapından aldı.
Al baba.
Bak çıkarmaya çalışıyor şu anda. Şey çek. Şöyle içeri itekleyelim yesin. Hadi hadi Çınar bay bay yap.
O benim keçim oldu. Arkadaşlar o benim keçim.
<laughs> Gel hadi gel. Çınar gel. Çınar gel. Çınar hadi. Bay bay yap keçiye, gel hadi.
Arkadaşlar ayağını şöyle koymuş.
Hadi gel. Hadi gel. Bay bay. Bay bay gidiyorum.
Seni evime götüreceğim. Bunu bil.
Koy koy.